Geçmişte, araç servisleri diyagnostik işlemlerini herhangi bir kısıtlama olmadan gerçekleştirebiliyordu. Yeni araç modellerinde bulunan elektronik sistemleri korumak adına diyagnostik sistemler artık erişim korumalıdır ki bu da genel olarak aktif diyagnostik görevlerini gerçekleştirmeyi imkansız hale getirir. Örneğin, sürücü yardım sistemleri, ADAS kalibrasyonu veya servis resetleme işlemleri gibi. Bu durum araç servisleri için hem teknik hem de idari anlamda güçlükler ortaya çıkarır. Çünkü bazı araç üreticileri kendilerine özgü güvenlik çözümleri kullanır. Bunlar, örneğin üreticiye özgü farklı erişim kriterleri ve ödeme konseptlerine sahip olabilir. Bu da diyagnostik çalışmalarının daha fazla zaman alan, daha karmaşık ve daha az verimli olmasına neden olur. Ancak Bosch'un bu konuya yönelik çözümü var, güvenli teşhis erişimi veya kısaca SDA. Merkezi, entegre edilmiş ve standartlaştırılmış olan bu fonksiyon, ESItronic 2.0 çevrimiçi aracılığıyla, dahil edilen araç üreticilerinin korunan araç verilerine hızlı ve kolay erişim sağlanabilir. Daha kolay olamazdı. Erişim sağlamak için tüm servislerin tek seferlik bir işlemle kaydolarak bir Bosch ID oluşturması gerekir. Bunun yanı sıra çevrimiçi kullanıcı tanımlama OUI adımını tamamlamaları gerekebilir. Her Bosch ID benzersizdir ve çok sayıda başka Bosch uygulaması için hem kişisel hem de profesyonel amaçla kullanılabilir. SDA, araç servislerinin katılımı gerçekleştirilen üreticiler için, erişim korumalı elektronik sistemlere sahip araçlarında, kapsamlı diyagnostik görevlerini yürütmesini sağlar. Bu çözümün kapsamı, daha fazla araç üreticisini içerecek şekilde düzenli olarak genişletiliyor. Bosch, SDA ile zamandan ve paradan tasarruf etmenizi sağlayan, sade, merkezi bir çözüm sunuyor ve sonuç olarak servisinizin daha verimli ve daha rekabetçi hale gelmesini sağlıyor.